Arkadaşlar, bugün Shadow Fight 2'de sizlerle birlikte Special Edition'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İlk başta Hermit'i alt etmiştik ve kan izi bölgesini açmıştık sizlerle birlikte. Bakmayanlar önceki bölüme gidebilirler. Sonra öncesinde de Lynx'i alt etmiştik. Şimdi sizlere ekipmanlarımı göstereyim. Silahları olarak acı ve panik var. İlk başta onu bir yükseltelim. Evet. Yükselttim. Ve kanama var burada. Darbe yedikten sonra 5 saniyeliğine düşman sağlığını %6 kaybetmeye başlama şansı. Burada kalbi kararmış var. Yelek olarak bu. Yenilenme, darbe yedikten sonra 5 saniyeliğine sağlığınızı 4,5 toparlamaya şansı veriyor. Vurduk darbe yedikten sonra. Boynuzlu miğfer diyor. Bu da gençleştirme herhalde. Evet. Bu da aynı şekilde yenilenme gibi. Burada da suikastçı bıçağı diyor. Evet. Ateşli silah olarak da bunu görüyoruz. Zehirleme var. Darbe yedikten sonra 5 saniyeliğine düşmanın sağlığını %3 kaybetmeye şansı veriyor. Şunu alalım bir. Almamışız. Ateş topu var ve zayıflık var. Başarılı bir darbeden sonra 5 saniyeliğine düşmanın yakın saldırılarını %75 oranında azaltma şansı veriyor. Evet arkadaşlar. Burada ne var? Ha, bunlar var. Şimdi arkadaşlar sanırım tamam, ay burası değil ki. Evet, iki tane şeyimiz kalmış, korumalarımız. Ay şey. Turnuvada iki tane şeyimiz kalmış, dövüşümüz. Onu da bitirelim. Sizlerle birlikte kasapların korumasından başlayıp sonra kasabı yenmeye çalışacağız bakalım. İnşallah video uzun sürmez. Videoyu sürme şeyini de ayarladım. Herhalde 20 dakika falan sürecek. Eğer bu beni dövmeye devam etmezse arkadaşlar. Konuşunca odaklanamıyorum. Tamam. Of. Tamam. Tamam. Kahraman öldü.
Evet, perfect dedik. Çok iyi. Tam büyümüz dolmuştu ha. Keşke yapabilseydik. Şimdi turnuvanın iki tane kalmış. Bir tanesini bitirdik. Şimdi ikincisinde. Bunu da bitirirsek tamamlamış oluyoruz. Evet. Arkadaşlar. Şimdi zalım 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 zalım. Uf. Yılan ısırması aldık. Üf, perfect dedik. Çok iyi. 30 saniye sürmüş dövüşümüz. Bu da çok uzun sürmezse sevinirim. Dövme. Bak her şey ikinci rounddan sonra oluyor. Hadi bakayım. Bana saldıracağını mı? Uf. Tamam. Çok iyi. Şampiyon. Sağ ol kardeş. Kafamı alayım. Bu arada. Tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu şeylere sonra alırım. Şimdi kasabın birinci koruması olan kuşu alt edeceğiz. İlk önce onu bir yenmemiz lazım. Sonra Rhino, sonra Boa, sonra Ready, sonra Reaper diye gidiyor. Kuş çık çık ötsün diye pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Bir silah almış. Sen kuş değil misin ya? Kendi şeylerine baksana ya. Sıkıntılarına. Zaten doğa kirli. Onlarla uğraş. Doğayı temizlemeyle uğraş. Niye buradasın ya? Bir de gelmiş kasabı korumaya. İşte. Üf. Çok iyi. Çok iyi yazar. Tamam. Büyü kullanmaya şey yetmedi ya. Yani çok şey gerekçe görmedim yani. Evet. Kuşu alt ettik. Diyor ki bana zarar verme. Sadece yanlış insanlar açtım. Gitmeme izin ver. Sana seyyahları dolandırmayacağıma söz veriyorum. Tamam hadi hadi. Hadi affettim hadi. Hadi affettim. Şimdi Rhino Rhino bye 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 no. Rhino geliyor. Yani Rhino diye yazılıyor ama Rhino diye mi okunuyor bilmiyorum pek.
Siz okunuşunuzu, okunuşu yazarsınız işte, anladınız. Konuşamadım yani. Uf. Arkadaş. Seni çıplak ellerle döveceğim. Gel lan buraya. Of oğlum, oyun kastı. Oyunu kastırdık. Tablet dondu bir yana ha. Tamam öldün öldün. Tamam öldün, hadi yat yere. Yat yere. Yat aşağı. Hadi bakayım. Böyle yaparlar adama. Kaç kaç geriye kaç. Şimdi ne yapacağım bak. İnşallah yer vallahi. Allah. Gittik. Sen ne yapıyorsun ya? Al. Geberdi. Evet. Ve yenmiş olduk. Lütfen bağışla, kasap aramızdaki ilişkiyi bilmiyor. O aşkın zayıfladığını düşünüyor. Lütfen ona bize anlatma, tamam. Tamam. Ne diyor? Yeni bir plan dönüşüm. Siz burayı okursunuz arkadaşlar. Durdurup. Tamam. Kasap liderimiz, kılavuz ışığımızdır. Dehası beni çok küçük bir çocukken alıp büyüttü. Ona bir her şeye borçluyum. Hepimiz öyle. Tamam. Hep <sighs> görürüz şimdi. Her şeyini borçluysan öl. Bre. Evet. 7 dakika olmuş. Güzel. Az olmuş. Şimdi boğa ile gider misin? Gider misin kardeşim? Uf erkek. Üf erkek. Uf erkek. Tamam gitti. Ezdim geçtim. Havli bad boy. Havli bad boy. Aga. Yatırdı ama hiçbir şey neden yaramadı. Hadi bakayım, bay bay. Görüşürüz. Vaycık. Hadi görüşürüz, bay bay. Ne diyor? Anlamıyorum. Neden kimse yardımıma gelmedi? Kasap beni kullanmış olabilir mi? Hayır, hayır. Buna inanmayı reddediyorum. Tamam tamam. Değersiz deli boğa ile mi tanıştın? Kasabının o veledin yaşamasına izin vermenin hata olduğunu düşünmüşümdür. Ne yapayım? <laughs> Bana ne boğadan? Şimdi hedefim sensin kardeş. Bağırmayacaktın Anton. Neyse.
Tak. Gitti. Karnından öldü. Şimdi sen beni 5 saniye mi aldın? Gel lan buraya. Tak. Of. Uf. Çok iyi kapıcı tekmesi. Çat. Olmadı. Abuzittin. <laughs> Abi 1 lira. Abi 1 lira. Kasapsınız, zenginsiniz işte. 1 lira. 1 lira. 1 lira. 1 lira. 1 lira la. O kadar mı paranız yok yani? O kadar mı parasızsınız? <clears throat> Neyse. Her şey eğlenceliydi. Kuralları yıkmak, genç olmak. Ama her şey çok değişti. Bu kült aşırı ciddi. Artık eğlenceli değil. Burayı okursunuz siz. Ne diyor? Bu iğrenç ki böylesine bir şeyi nasıl yapabilir? Kılıcını bana ver. Onu kendim öldüreyim. Tamam tamam sen. Ne? Anladık tamam. Dolaşalım böyle bir. Ya git. Ya git. Allah Allah. Tamam. Şimdi arkadaşlar kasabın 5. menü, 5. koruması Reaper'la karşılaştık. Kanın yumuşak fısıltılarını benimle konuştuğunu duyuyorum. Gel ve seni bu hapise kozadan kurtarayım. Tamam. Geleyim. Bence sen şu anda hapsin içerisindesin yani. Şu anda kasabın etkisindesiniz şu an yani. Ezeceğim geçeceğim. Bir elindeki silah en sevdiğim silah bu arada. Onu aldığın için, sırf onu aldığın için seni döveceğim şu an. Tak. Tak. Okul onu sadece Mahmut amcayı yenenler kullanabilir bir kere. Hop. Yanlış vurdun. Hop. Ça aga. Bu sefer iyiydi. Hadi hadi. Hadi sana avans vereyim. Hadi bakayım. Bende de var şimdi şey, elindeki silah adamı. Ama ben kullanmıyorum. Niye? Sizin canınız sıkılmasın diye. Her zaman o silahı kullanmayayım diye. Yoksa şu anda adam ölmüştü yani. Gitmişti adam. Hadi bakayım, bay bay. Meksika soğukluğu diye bir şey aldık. Beceri.
Bayağı bir para veriyor ha. Yenilgimin anlamı yok. Bu ada mezarın olacak. Kasap hayatını sonlandıracak. Ne yapayım? Ne diyor? Kasapla karşılaşma teklifi kabul edildi diyor. Bu arada bu silahlarla yenemezsem maalesef kan bıçağı almak zorunda kalacağım. Ne diyor? Yalnızca en güçlü kurtulur. Üzgünüm arkadaşlar, ağzım biraz sulandı. Yalnızca en güçlü kurtulur. Onlara kesmek ve parçalamayı öğretecek, eğitecek, yetiştireceğim. Şimdi de sana farklı bir ders öğreteceğim. Ne yapayım? Orhan mafyası. Mafya City. Gölge kasap. Bu kasabın elindeki bıçakları seviyorum. Satır gibi bir şey. Öyle değil mi? Satır değil mi lan? Kasabın satırları işte. Tak tak tak. Bu kadar kolay olmamalısın ya. Hermit kadar kolay olacak mısın? Ay, Lynx kadar kolay olacak mısın? Gerçekten mi? Bu kadar kısa sürmesini beklemiyordum.
Alo, efendim canım, geçtiniz mi eve?
Uf. Anne.
Ha, vallahi iyi.
Uf erkek.
Yeni bitirdim yeni de.
Şimdi geçiyoruz tak. Hadi bakayım. Arkadaşlar ikinci roundu da ezdik.
Allah razı olsun.
Üçüncü roundda bakalım ne olacak. Pek bir şey değişeceğini bilmiyorum. Al şunu. La.
Gerçek.
Büyü elimde gözükmedi valla. Durdurulamaz. Taze et. Vallahi taze et. Çok şişko kasap. Bana ver. Ne diyor, ben cani değilim. Bu çocuklara bir hediye sundum. Gücün ve şiddetin hediyesi. Göreceksin öğreticilerin sayesinde besin zincirinin en üstünde olacaklar. Möral. Daha fazla, daha fazla, tamam. Evet. Ve kasaba geldik. Bölüm 4. Sahne 4. Korsan taht.
Allah razı olsun. Ay buradan da oraya yakacak şey araba.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Ay ta buradan oraya. Hmm.
Ben şu turnuvayı birazcık bitireceğim.
Ay
Ve sizlere tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
ne kız?
Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Allah razı olsun vallahi.
Bildirim zilini tıklarsanız böylece videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.